Şimdi Bozhane'den önce Paşamandıra'ya gidiyoruz. Gene köy yolları, yeşillik. Kapalı bir sağ viraj görmeye çalışıyorum. Yavaş girdim, görmeye çalışıyorum. 2-2,5 gibi. Zemin güven vermiyor. Her taraf leke içinde. Şimdi tuhaf bir sapağa geldim. Bir şeyler oldu. Yavaşça geçtik. Yani bir şeyler oldu derken gözlemleyerek geçiyoruz. Karşıdan gelen araçla balonu bıraktık. Kasisten sakince geçtik. Devam ediyoruz. Mümkün olduğunca ortalı ve durabilecek hızlarda. Çünkü köy içindeyiz. Her taraf ev. Her yer giriş çıkış. Şimdi dar bir geçişe geliyoruz. Burada tarihi evler var. Mümkün olduğunca kendimi görüş alabileceğim ve gösterebileceğim. O kadar kapalı ve dar ki konumdan beraber korna da çalıyorum ve geçiyorum. Size gösteremedim. Duvarda ayna vardı. Ona da baktım. Bir çeşme vardı. Kimse su almıyordu. Çeşme önleri genelde ıslak olur. Kurutmuş olabilirler çeşmeyi. Gene sağdan katıldım. Soldan bir giriş gibi bir şey. Bakın her taraf bir giriş. Yani bu kafa, zihin sürekli böyle çalışacak. <clears throat> Kasis. Mekan. Karşıdaki öbürünü solladı, geliyor. Gelsin. Çıkış var. Kapalı kapı. Çöpün etrafı temiz. Çöplerin etrafı. Sağda bir şey var. Temiz. Geldik, konumlandık yerimize. Gene sağda bir kapı. Duvarın arkası. Sakin gidiyoruz. Yaya geçidinden sakin geçiyoruz. Gene hep kapılar, kapılar, evler, girişler. Sağ virajdayız. Gene bir sağ giriş. Çöpün etrafı temiz. Şöyle kendimizi kendi şeridimizin sınırlarında mümkün olduğunca her iki tarafa eşit uzaklıkta. Gene sağdan katılım. Kafamız çalışıyor. Çöpler etrafı temiz. Sağ katılım. Sağ viraj T ileride. Sol taraf evler, sağ taraf karavan parkı. Karavan parkının çöpü, çıkışı temiz. Otopark alanı yeşil çitin arkası temiz. Sağda gene bir mekan, girişi çıkışı temiz. Devam ediyoruz. Kasisten sakin geçtik. Yaya geçidinden sakin geçtik. Bir kasis daha var. Ev çıkışı var. 50 tabelasının hemen önü. Kimse yok. Çöpün arkası önü temiz. Ev çıkışı temiz. Gene şeridimizin ortaları sınırlarında, yani üçün de ötesinde konumlanarak, çünkü neden? Ev çıkışları var sağ tarafta, sol taraf orman. Burada karşı şeride de geçmiyorum. Burada konumlanıyorum ki hem göreyim hem görülebileyim. Görülebileyim ikinci planda. Öncelikle ben göreyim. Mekan çıkışı temiz. Sol viraja geliyoruz. P1'e gibi yaklaşıyorum ama çöp var. Vitesimi düşürdüm. Çöp var. Çöp temiz. Bir ev çıkışı temiz. Başımı döndürdüm. Veriyorum gazı. Tekrar bir ev çıkışı geldim. Ortaladım kendimi, şeridimin sınırlarına attım. Sağ taraf kapalı gibi gözüküyor. Sürekli ev giriş çıkışları var. Yanılmayın. Sol taraf koyu orman. Dolayısıyla yapıştırıp gitmiyorum. Bir mekan daha temiz. Karşıdan araba geldi. Zaten konumuma geçmem gerekiyordu. Konumuma geçtim. Sağda gene giriş var. Sağ sol gene işletmeler var. İşte analiz böyle bir şey. Sürekli yapmamız, sürekli düşünmemiz, hiçbir zaman dalmamamız gereken bir şey. O yüzden de lütfen ve lütfen sadece bedenen değil, zihnen de bu motorun üstünde olunuz. Şimdilik bu kadar.